Evet kızlar, bugün ne çekiyoruz?
yirmi dört saat boyunca hayatlarımızı değiştirdik çekiyoruz.
Yani bir gün boyunca Hiranur ve Zeynep yer değiştirecekler.
Evet, benim adım Hiranur.
Evet.
Senin adın ne?
Zeynep.
<laughs> O zaman ne yapıyoruz? Hadi o zaman videomuza geçiyoruz.
Of, sabah olmuş. Ay bu hala uyuyor ağzı açık ya. <laughs> Ay neyse. Ben aşağı gideyim de kahvaltı yapayım.
Anne! <laughs>
Zeynep, saat bir oldu, şu kızı çağır artık ya.
Hı. Uf, anne ben daha yeni kalktım, sen git yanına.
Ya tamam, yeni kalktım biliyorum. Git çağır gel, hadi çay içeceğiz.
Ya anne.
Kahvaltı yapacağız hadi ya. Ne?
Tıkırtıyı duydun mu?
Yataktan düştü kesin.
Of, bu ne kadar saf bir kız ya.
Koş. Yürü Zeynep, bakayım ne yap.
<laughs>
Ne oldu? <gasps> Hiranur.
Dur bir dakika ben.
Bebeğim, ay yere düşmüş. <gasps> Zeynep ne yapıyorsun? Dur.
Ya ne yapıyorsun?
Hiranur.
Anne!
Hiranur ne oldu?
Düştüm.
Nasıl düştün ya?
Bilmiyorum ki.
Hem düştün hem orada uyuya mı kaldın?
Uyumuş muyum?
E geldiğimizde uyuyordun ağzı açık.
Ağzı açık mı?
Ablam sen nasıl, sen nasıl düştün?
Evet gel. Kalk kızım kalk. Zeynep niye şu kıza bakmıyorsun sen hiç ya? Tamam ağlama bebeğim, ağlama gel. Gel hadi gel.
Ay anne canım acıdı.
Gel öpeyim seni, gel.
Neyse ki ağlamadın Allah'tan. Geri uyumuşsun.
Gel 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 öpeyim seni, gel gel.
İyi ki ağlamadın dedim ha. Tamam hadi gel kahvaltı yapalım, yürüyün.
Saat kaç ya, ben uyuyacağım.
Bir oldu bir.
Bir mi oldu?
Her gün gecenin köründe yatıp öğlen kalkıyorsun.
Bir şey olmaz, gel.
Hiranur gelmeden hemen makyajımı yapmam lazım. Ben şunları şöyle açalım.
Acaba ablam ne yapıyor? Ben geldim.
Ay yüzümü kapattım be.
Ay ne korkuyorsun ya abla. Ben de yapacağım, bana da ver.
Korktum. Hayır.
Ben de yapacağım.
Ya ver onu. Ver onu.
Oo, kapatıcı değil mi abla?
Hayır.
Oo, böyle böyle sürülmüyor mu bu?
Göz kapağını sürüyorsun onu.
Ben gözün altına sürdüm.
Sürme.
Yo süreceğim. Bana da bir şeyler ne sürsem.
Ya hayır.
Dur süreyim bari. Bak bak.
Sür aman.
Ama bakmadan süremem ki, şuradan şöyle süreyim.
Önüme geçiyorsun. <laughs>
Abla kalksana, ben oturayım.
Yürü git be.
<gasps> Seni anneme söyleyeceğim.
<laughs>
Anne! Ablam bana kızıyor.
Anne!
Şu kıza bir şey de.
Ya Zeynep niye ağlıyorsun? Kız bağırma bağırma bir şey olmuş gibi. Şuna bak. Şuraya bir kadar kuş sıçtı. O kadar. Hiranur'un da hoşuna gidiyor, kahkahalara boğuldu. Hiranur niye gülüyorsun? Git ıslak mendil getir.
Vur geli vur geli. Belki bir işimiz
Hiranur bağır. Ay Hiranur nereden çıktı? Zeynep bağırma. Kısmetin o senin. Kısmetiyle gelmiş kuş, bir şey olmaz.
İyi ki bana sıçmamış.
Hemen gidip ıslak mendil arıyoruz arabadan.
Ben de yaptım mı ben de bir şey?
Hiranur sen burada otur, biz Zeynep'le gidiyoruz, tamam mı?
Tamam.
Yürü Zeynep, yürü, koş koş koş. Zeynep boşu boşuna ağladın. Bak. Tamam, bir kadın kaldı artık, gidince yıkarız onu da, tamam mı? Hadi yürü, Hiranur'u tek bıraktık. Çocuk kaldı orada tek başına, yürü koş koş. Koş koş. Hey Zeynep. Hiranur orada tek başına ayakta kalmış, bizi bekliyor. <laughs> Değil mi? Ablamla annem gitti gelmedi, tek kaldım diye oturamıyor da bak. Kuş sıçar diye korktu herhalde. <laughs> Ne oldu Hiranur? Niye oturamadın?
Ya bana da kuş yaparsa.
Ya sana da ne, yani yapacak bir şey yok, kısmet.
İnanırla yani, ay Zeynep'le yani otururken iyi ki bana yapmamış.
Değil mi? Zeynep ne kadar da ayakta duracaksın?
Hı. Gidene kadar.
Aa, kuş geri geldi.
Yani az önce, ay Zeynep az önce o sıçmadı, merak etme. O sıçsan.
Karga o karga. Yine burada dikilirken de yani gelebilir yani. <laughs> Değil mi?
Ya ben böyle bakarken <laughs> yüzüme yapar.
Bak şurada da var.
Ya şu anda havada yok yani. Ama güneşte de oturamayacağız. Oradan bile gelebilir. Bana bak bakayım Zeynep.
Bir şey diyeceğim.
Bu kadar korkak olma ya.
Bir şey diyeceğim.
Sen büyüksün.
Ben böyle gülüyorum ama bana yaparsa alırım ha.
<laughs> Hiranur da ağlarım diyor.
Gerçekten.
Duydun mu? <laughs> Neyse. Otur da bari biraz çekirdek çitleyelim.
Hadi değilim.
Ben bunu yiyeceğim.
Ya hayır, ben bir tane sevmiyorum, onu ben yiyeceğim.
Hayır.
Ya anne. Ablama bir şey söyle.
Ya Zeynep sen büyüksün, ablan yesi aman. <laughs>
Kardeşin yesin.
Zeynep sen büyüksün, kardeşin yesin.
Bana ne ya? Al bunu ye.
Ya ben bir tane sevmiyorum.
Ya kızım büyüksün.
Ne?
Büyükler küçüklere biraz uyum sağlar yani.
Bana ne?
Hiranur.
Beni açıp yiyeceğim şimdi.
Aa, anne versin ya.
Ya Hiranur sen küçüksün, ablan yesin, bir şey olmaz.
Anne hayır, ben yiyeceğim. Ben küçüğüm.
Hiranur o yesin.
Yanır mı?
Ay çok zor şartlar altında video çekiyoruz.
<laughs> Gerçekten bu videoyu çekmek çok zor.
Bak bak bak.
Yani.
Aa.
Ya Zeynep, Hiranur'u ağlattın. Ver şuna. Bak ya bak, bu da nispet yapıyor ya. Oo, iki dakikada ye bari. Hiranur ya bit, bitterli ye, bitterli de güzel.
Anne ben bir tane sevmiyorum.
O zaman al elinden ye. <laughs>
Ya Hiranur olsaydım gerçekten evet bunu yapardım ama.
Ha, tamam olsun, gene yap ya rol icabı.
Ver.
Yemezsin.
Bana ver. Anne uzatıyor, ay çekiyor.
Ya abla sana çekmiyor ki normalde. Sen direkt kapabiliyorsun. O kabiliyetin <laughs> var. O yüzden şey normal tut. Alsın zaten yemez o hadi. Bak ya.
Ay, ay.
<laughs> Zeynep gibi davran.
Sen Zeynep'sin. Çıldıracağım, çıldıracağım. Ah!
Zeynep gibi davransana çocuğum hadi. Hadi sen de Hiranur al. <laughs>
Tutamadım.
İyi. İğrençsin ya. Pislik. <laughs>
Sensin bizim be.
Biraz kibar yiyin ya. Hiranur o nasıl bir yemek ya?
Bu böyle bir yemek.
Bakayım. Hiranur daha iyi şey yapıyor, ağzını açarak seni gıcık ediyor. <laughs> Öyle yapacaksın. <laughs> Şapur şupur. <laughs>
Şuna bak ya. Ya o kadar nazik bir insanım ki ya beceremiyorum bile.
Ya sakız çiğneseydin becerirdim bence. Ondan daha iyi sakız.
Bu çok yumuşak, ses çıkmadı.
Aynen ses çıkmıyor. Sakız al. Bak.
Ya yapma.
Ya Hiranur bir doğru dursana ya.
Ya yapma.
Oturan kıza niye bulaşıyorsun?
Ya.
Bak ya. <laughs> Bak sen yaparsan o da sana yapar.
Kaçıyorum.
Nereye kaçıyorsun? Hiranur, Zeynep sen büyüksün, gel buraya.
Gel lan buraya.
Bak ya. Zeynep sen büyüksün, buraya gel.
O bana atmayacaktı.
Hiranur sen niye bulaşıyorsun ablana ya?
Benim işim bu.
Zeynep sen otur hadi, sen büyüksün kızım.
Hayır.
Hayır diyor ya.
İyi at bir kere ya.
Hadi. <laughs>
İyi.
<laughs>
Tamam yeter ya.
Hiranur tamam. Ay Zeynep otur hadi. Hiranur sen de otur. Güzel güzel otur yiyin hadi.
Anne ya şuna bir
Ya
Bak bak.
şey.
çitleyemez miyim?
Açıklayabilirsin canım. Ona bir şey demiyoruz.
Atmayacaksın ama.
Aferin şu düzgün düzgün bak ya.
Ya bak.
Ya atma bana.
<laughs>
Anne bir şey
Bak. Ya atma sana ne?
Atma diyorum.
Ya tükürüklü tükürüklü en kötü ne olabilir?
Seni.
Vitamin beş.
Ya Hiranur. Şu kıza bulaşmasana ya.
Ya bulaşma.
Bak sinir ettin. Sinir ettin ablana. Ay ayağıma da bastı bak. <laughs> Sinirlendi, ayağıma bastı.
<laughs> Sinirliyim çünkü.
Yetişmedi buradan oraya.
Gel otur gel. İşte yok ya ağzında ablanın.
Oturmuyorum ya. Ama bak bana bana atıyor.
Allah Allah.
Manyak çünkü.
Zeynep olsaydı şimdi elli kere çıldırmıştı. Kriz geçirmişti. Gülmüyordu. Gülmemen gerekiyordu.
Atma atma ya atma ya.
Bak, bak yere roller değişti.
Ya atma diyorum, atma sana, atma sana yeter.
Hiranur oyun yapıyor, Zeynep çıldırıyor gerçekten.
Ya bugün yani şuna bir şey de.
Hiranur rolleri bozdu Hiranur. Geç şuraya.
Bana ne?
Ya abla ben bineceğim skuter'a.
Hayır.
Ya ben bineceğim.
Hayır.
Ya Hiranur sen patenleri giymişsin ya.
Haydi bay bay.
Bana ne ya?
Paten sür.
Hayır ben süremiyorum ki. Aa!
Ha seni tutmamız lazım. Ay Enes de gitti gelmiyor. Zeynep buraya gel.
Ana düşeceğim.
<laughs>
Beni tut.
Hiranur düşme, sana kim dedi paten bin diye ya.
Anne senden uzun olmuşum ha.
Evet.
<laughs>
Hiranur boyu uzadı birden. <laughs> Zeynep.
Az kalsın düşüyordum.
Zeynep bu patene binemiyor ki, düşüyor ya. Şuna ver azıcık binsin.
Ya bana ne ya, yürü git.
Ya Hiranur.
Hı.
Sana kim dedi paten getir diye ya?
Bana kim mi dedi?
Evet.
Ben dedim.
Ya Hiranur.
Efendim.
Sen en iyisi patene bine bine öğren.
Bine bine ya yapışırsam yere.
Yani düşe kalka öğreneceğim bir şekilde, yapacak bir şey yok.
Az önce yapışıyordum zaten.
E, dikkatli bin.
Ama önüme yolu düzgün yapmamışlar ki her yer tıkır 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 tıkır.
Ya Zeynep. Zeynep de inat etti ya. İnat etti, vermiyor.
Aa!
Ha gidiyorsun bak Hiranur, öğreniyorsun. Hadi hadi. Olacak bu iş.
Geri geliyorum.
Geri geri. <laughs> Dur düşme, dikkatli ol Hiranur. Zeynep. Uçuyorsun, kaçıyorsun. Şu kardeşine bir pateni şey skuterı vermiyorsun.
Bana ne?
Aa!
Her şey ağlıyor ya. Sinir, sinir etti, ben kaçıyorum.
Her şeyi ağlıyorsun Hiranur gerçekten.
Aa!
Ha?
Ağlarım be. Size ne? Abla beni salla.
Ağlıyorum ya.
Daha hızlı salla. Çok yavaş. Abla çok güçsüzsün ya.
Ağırsın çünkü.
Ben ağır falan değilim. Gayet hafifim.
Ağırsın. Suyunu al o zaman.
Hayır, bana ne, sen tut. Ben taşıyamam.
O zaman sen de bebek gibi sallan.
Ya ne diyorsun sen? Ben genç kızım bir kere. Senden büyüğüm. Hı.
Of, bu ne zaman çıkacaksın ya?
Daha yeni geldik ya.
Ya gidelim bak, çok sıcak yer.
Ben, hayır çok soğuk, ben üşüyorum.
yetmiş, yetmiş sekiz, sekiz derece.
yetmiş yetmiş sekiz derece.
Evet.
Aa, uçuyorum. Gideyim biraz da kaykaya bineyim.
Ne? Gel buraya gideceğiz. Gel, peşinden almayacağım.
Ya bu Hiranur da hiç laf dinlemiyor hiç.
Of!
Hiranur.
Bana mı diyorsun?
Sıcak artık.
Bana ne?
Bana ne mi?
Ya Zeynep işimiz var bizim kızlar.
Bana niye görüyorsun?
Çıkmaz artık bu parktan. Hiranur. Zeynep çekil oradan, kaysın da gidelim bari, çık.
Aa, çok sıcakmış burası.
Sığamıyordu.
Böcek var.
Hiranur çok büyüdün, sığamıyorsun artık.
E, şuradaki şeyleri alır mısın abla?
Alamayacağım çünkü gidece, gideceğiz.
Hadi popom yandı hadi. Al onları.
Almayacağım.
Anne. Anne popom yanıyor, hadi al şunu.
Zeynep alsana. Bak orada pislik var ha, gel, gelemiyor. Ayağınla ittir. Ot onlar, ot bir şey değil.
Onları da al.
Hiranur gel hadi, bir şey değil onlar, gel.
Onu da al. Ah.
Ya aldı bak gene. Hadi.
Al.
Aa. Oh.
Hadi gidelim. Ya nereye?
Ya Hiranur gitmiyor bu.
Ya. Bak.
Zeynep. Bunu parktan çıkaramayacağız artık Zeynep. Bak ya şimdi buraya geldi.
Ben de kayacağım ya.
Hiranur.
Merhaba.
Parktan çıkar mısın?
Hayır, yeni geldik anne ya.
Ya kaç saat burada duracağız? Çatlayacağım sıcaktan.
Ben de kayacağım.
Zeynep de kaymaya başladı.
Bak buraya gel, buraya gel anne.
Nereye gittiniz?
Buraya gel abla, buradan kayalım.
Zeynep de kayıyor, Hiranur da kayıyor. Ha buraya ikiliymiş.
Abla buraya gel.
Ya.
Zeynep buraya gel.
Orası güneşli ama burası gölge.
Hayır bir şey olmaz.
İkili diyor, ikili.
Gel hadi.
Haydi bay bay.
Of ya, bu ablam da hiçbir dediğimi yapmıyor.
Yapmaz o, yapmaz.
Burası soğuk hem de.
Ah! Oo.
Hiranur git abla yanına.
Ah.
Zeynep neredesin?
Aa, ayağıma bir şey girdi.
Ne girdi?
Aa, ayağıma bir şey girdi anne.
Ya ikinize birden mi girdi?
Ay bağcığım açıldı, bağla.
Ay bağcığı da açılmış, bağla diyor ya. Zeynep şimdi bağcıklarını bağla.
Of, kendisi bağlısın ya.
Ya Zeynep yardımcı ol ya.
Ya bana ne ya?
Ya bu hiç ablan sana yardımcı olmuyor, ne yapacağız?
Evet ya anne bir şey de şu kıza.
Bağcıkları açılmış Zeynep.
Ne yapayım?
Bak ya ne yapayım diyor.
Kendisi bağlasın.
Çıldıracağım.
Ben çıldıracağım aslı be.
Gidiyor bak ya.
Anne bacım bağla.
Hiranur kendin bağla.
Anne ben nasıl bağlayayım?
Ağlayıcını al, o kadar az oldu.
Çekil demez.
Nereye gitsem acaba?
Hiranur bağcığını bağla, buraya gel.
Şuraya gideyim.
Ya Zeynep bak gitti ya. Ay artık bunu buradan çıkaramayız. Yandım ben. Parktan çıkmaz.
Eh. Ay düşeceğim.
Hiranur. Neredesin?
Eh.
Hiranur.
Ah.
Ay, eve gidebilir miyiz artık? Ay düşecekmiş ablası, yardım etsene.
Ah. Ay sen tutma daha çok düşüyorum.
Manyak çocuk.
Biri telefona bakar, biri salıncakta sallanır.
Ya hadi gidelim ya.
Zeynep, Zeynep şunu kaldır ya.
Anne beni salla.
Şimdi uçurayım da görsün.
Abla sakın telefonu düşürme. Bak lütfen.
Ya Hiranur kalksana.
Ay oh gökyüzü.
Ya Zeynep.
Şunu al. Şunu al.
Telefonu bana vereceğine şu kardeşini kaldır gidelim.
Al düşürme. Ben onu uçurayım. Tamam mı?
Ha bir uçur. Bir uçur da gidelim artık yeter.
Uçuyorum. <laughs> Allah'ım çok eğlenceli. Ay uykum geldi kız, gözümü açamıyorum. <laughs>
Ya Zeynep iyicene uçur.
Ay.
Hiranur hadi.
Ne yapıyorsun?
İnersen.
Bilmezsen daha çok uçurur seni.
Ya, çok eğlenceli ya.
<laughs>
<laughs> Ah, ne?
Zeynep. Hep, hep sana Zeynep, Hiranur'a da Hiranur diyesim geliyor. Dayı oluyorum.
<laughs> Ay uykum geldi ya.
<laughs> Karıştırıyorum.
Oh!
Tamam hadi gerçekten yeter artık ya.
Şimdi
Vallahi çatlayacağım. Çok sıcak. Kaç derece?
<laughs> elli. Oh, kafam şey oluyor ya, yapma şöyle.
Evet kızlar, bir videonun daha sonuna geldik.
Videomuzu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve kanalımıza hala abone olmadıysanız abone olmayı unutmayın.
Sizleri çok seviyoruz.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Bye bye.
Bay bay.
Kızlar.
Ne oldu?
Ay kızlar oradan gitmeyecektik ya.
Anne niye hep geç söylüyorsun?
Ya Zeynep öbür taraftandı ya. Neyse gidin de gelin buraya. Çabuk gelin. Unuttum. Ha Zeynep geldi, Hiranur. Ay Hiranur yeniden gidiyor. Zeynep ne yapıyorsunuz?
Ya anne bu kız niye böyle ya?
Bak ya çıldıracağım.
Ay ben de.